Almanya'da 2025 yılında vergi kolaylıkları ile engellilere 2840 Euro'ya kadar özel büyük avantajlar sunulacak.
Hafta içi her gün saat 19'da YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'da 2025 yılı itibarıyla engelli bireyler için önemli vergi avantajları uygulanacak. Engellilik derecesi GdB %20 ve üzeri olan bireyler engelli sabit vergi indirimi Pauschbetrag sayesinde gelir vergisinde ciddi tasarruf sağlayabilecek. Bu uygulama engellilik nedeniyle ortaya çıkan ek masrafları telafi etmeyi amaçlıyor. Engellilik derecesine göre yıllık sabit indirim oranları şu şekilde belirlenmiştir. %20 engellilik için 384 Euro, %50 engellilik için 1140 Euro, %100 engellilik için 2840 Euro. Ayrıca yardıma sürekli ihtiyaç duyan bireyler için bu tutar 7400 Euro'ya kadar yükseltilebiliyor. Maaşlı çalışanlar sabit vergi indirimini doğrudan aylık maaşlarına yansıtarak her ay daha yüksek net gelir elde edebilir. Alternatif olarak gerçek masraflar belgelerle kanıtlanarak gelir vergisi beyannamesinde olağanüstü yük kategorisinde de talep edilebilir. Bunun yanı sıra sabit vergi indirimi dışında şu masraflar da gelir vergisinden düşülebilir. Sağlık kuru masrafları, engellilik nedeniyle araç dönüşüm giderleri, konut tadilatları, seyahat masrafları ve akut hastalıklar nedeniyle oluşan tıbbi masraflar. Bu vergi avantajları engelli bireylerin mali yüklerini hafifletmek ve günlük yaşamlarını kolaylaştırmak için önemli bir destek sunuyor. Tüm haklardan tam anlamıyla faydalanabilmek için belgelerin eksiksiz hazırlanması ve belirtilen sürelerde teslim edilmesi büyük önem taşıyor. Ayrıntılı bilgiler için utkanhaber.com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv.